Merhaba Sanal Öncü takipçileri. Bu videoda sizlere bu yılın en iyi filmlerinden bahsettim. İyi seyirler. Brutalist. Bir mimar rüyalarının binasını yapmaya başlıyor. Ancak proje ilerledikçe ruhu çöküyor, gerçeklik çözülüyor.
Tell me, why is an accomplished foreign architect get sick?
Joel Edgerton'ın başrolünde olduğu bu psikolojik sanat filmi, tedirgin edici bir görsel deneyim sunuyor.
They often bite the hand of those who fed them until someone mercifully puts them
Final Destination, Bloodlines. Kült korku serisi geri dönüyor ve bu kez bir aile geçmişi her şeyi tetikliyor. Zincirleme kazalar, ölümün sırası ve kaçınılmaz kader teması kaldığı yerden devam ediyor.
I saved a lot of lives that night.
Nostaljiyle taze korku burada birleşiyor. The Amateur.
in the eyes and balance the scales.
Sokakta yürüyen sıradan biri artık devletin en tehlikeli düşmanı olabilir. Bir CIA analisti eşinin ölümünden sonra kuralları çiğniyor ve ajanlığa atılıyor.
Put it in my chest! Do it now! Put your finger on the trigger.
Rami Malek'in başrolde olduğu bu gerilimde hesaplaşma kişisel.
You can't do what I do no matter how much I train you. You're just not a killer, Charlie.
Soğuk zeka ve patlamaya hazır duygular bir araya geliyor.
You're just a birdie fellow who works on computers. What you got?
F1.
You just gotta hope for some lucky breaks.
Brad Pitt bir kez daha sınırları zorluyor.
Hope is not a strategy.
Bu sefer direksiyon başında, gerçek
Got anything else, Professor?
Drive fast.
Formula 1 pistlerinde, gerçek yarışçılarla birlikte. Eski bir pilotun dönüş hikayesiyle hızın ötesindeki psikolojik savaşa tanıklık ediyoruz.
Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track?
Bu film sadece yarışlar hakkında değil, yarışmanın kendisi hakkında.
The impossible crime.
Knives Out 3, Wake Up Dead Man. Dedektif Blanc geri döndü ve yeni bir gizemli cinayet onun zekasını tekrar test ediyor.
For man a reason, this is the Holy Grail.
Bu sefer sırlar daha karanlık, karakterler daha karmaşık.
This is a miracle.
Bol ters köşe, şüpheli bakışlar ve ince ince işlenmiş bir suç hikayesi.
It's just you better.
Mickey 17.
Sure, you're used to it by now, but what's it feel like to die?
Mickey, bir koloni gezegeninde her seferinde ölmeye gönderilen bir yedek ama bir gün eski Mickey geri döner.
Even on my 17th go-round, I hate dying.
Bong Joon-ho'nun yazıp yönettiği bu bilim kurgu sadece geleceği değil, kimliğimizi de sorgulatıyor. İnsanlık, etik ve tekrar eden hayatlar üzerine görsel bir sorgulama. 28 Years Later. 2002'de başlayan virüs kabusu bu kez 28 yıl sonrasına taşınıyor. İngiltere yine karanlıkta. İnsanlar parçalanmış, düzen çökmüş, umut azalmış. Cillian Murphy'nin yeniden karşımıza çıktığı bu devam filminde Danny Boyle koltuğa tekrar oturuyor. Bu sadece bir hayatta kalma hikayesi değil, bir kuşağın kabusuna dönüşen korkunun devamı.
There are many kinds of death.
A Real Pain. İki kuzen, Polonya'ya geçmişin izlerini sürmeye gider.
I love him, and I hate him, Flying and I want to beat him.
Ama bu yolculuk sadece aile mezarlarına değil, bastırılmış duygulara da açılır.
You used to cry about everything.
Kieran Culkin ve Jesse Eisenberg'in uyumu samimi ve gerçek bir hikayeye dönüşüyor.
Yeah, it was awful. He wants to cry about everything. We're in a Holocaust or If now is not the time to grieve.
Twisters.
You don't face your fears, you ride them.
Kasırgalar geri döndü ama bu kez daha büyük, daha hızlı ve daha yıkıcı.
1996'nın klasik filmine saygı duruşu niteliğindeki bu devam filminde teknolojiyle doğanın savaşını izliyoruz.
You ever see anything like this?
Fırtınaların içinden geçen bilim insanlarının ve korkunun hikayesi. Mission Impossible: Dead Reckoning Part 2.
This is your calling, your destiny.
Ethan Hunt geri döndü. Ama bu sefer görev gerçekten imkansız.
I have no regrets.
Tom Cruise'un kendi hayatını riske attığı sahnelerle dolu bu film, serinin final noktası olabilir.
Neither should you.